Parayı verdiğinize dair elinizde imzalı bir kağıt, bir vesika var mı?
Ayda on bin liradan üç aylık peşin efendim.
Evet. Tamam efendim. Buyurun, on bin, yirmi bin, tam otuz bin.
Evet. Evet. Teşekkürler efendim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Güle güle oturun.
Hakikaten güzel ev. <laughs>
Yalnız aman dikkat edin, eşyalar çizilip bozulmasın efendim.
Aa, aman evladım, o ne biçim söz öyle? <laughs> Biz ilk defa mı eşya görüyoruz?
Estağfurullah efendim, onu demek istemedim. Eşyaların sorumluluğunu hatırlatmak istedim sadece.
Ah beyefendiciğim, ah! Biz neler görmüşüz neler! Bütün sülalem saraylıdır.
Belli efendim, asaletinizden belli. Güle güle oturun.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim. Güle güle!